Bak Yahudi parayı sevdiği kadar, yaşamayı sevdiği kadar hiçbir şeyi sevmiyor. Peygamber Efendimiz Hayber Kalesi'ni alamayınca ne yaptı? Onların can damarından, mallarından vurdu değil mi? Siz bu ağaçtan mı geçiniyorsunuz? Hepsini keserim dedi, teslim olmazsınız. Hepsi teslim oldular, kafalarını çıkarttılar. Biz de onların mallarını almayacağız. Ne olursa olsun. Hazreti Muhammed Mustafa hepimizin peygamberi. Ne yaptı? Onların mallarından vurdu. Boykot etti. Biz de aynısını yapacağız. E ama hocam devlet almasın ya, bana ne? Devlet izin veriyor. Devlet şunu alıyor, MARKETLERE koyuyor. E koymasın o zaman, yasaklasın. Devlet faizi de serbest bırakıyor. Devlet bazı ismini vermediğim marketlerde domuz etinin satışına da serbest veriyor. Devlet zina etmeyi de serbest bırakıyor. Devlet içki içmeyi de serbest bırakıyor. Şimdi bunların hepsi caizdir diyebilir miyiz? Hayır. Biz Kur'an-ı Kerim'e bakacağız. İslam'a bakacağız. Ona göre hayatımızı idame ettireceğiz.